Kardeş yerde odun modun var. Onun dışında tavuk var. Bak görünce şaşırmayın ha. Helal sana bak. Bak ne çıktı? Ağaç dalı çıktı mesela. Ah karşı. Ağaç dalı falan toplamıyorsunuz. Sonra bak ben üşüdüm burada.
Ben topladım. Bayağı topladım ben.
İnanır mısın sabahtan beri ormanda odun kesiyorum.
Ya ben şeyi deneyemedim ya. Hava soğuduğunda acaba molotof atıp kendimi <laughs> ısıtabilir miyim diye.
Ben benzin aldım ateşi daha çabuk yakmak için.
<laughs>
M dört. Hava soğuk mu?
Yo sıcak.
Sıcak.
Yo sıcak.
Şu an sıcak.
Nerede?
Zabava.
Oo, aynen aynen.
Buradan Zabava kadar gidelim.
Aa, ses vardı sağda.
Ha, sağda bir ses vardı sanki. Aynen sağda. Yarasa bir, ben iki sağda.
Kulübenin içinde.
Ha o zaman e, makar ma makara.
Paket. Gel.
Serkan bir an dondu zannettim. Aa, hava koşulları yüzünden.
Ya.
Tavuk gel buraya gel gel nasıl kaçıyor bak.
Bak bak. Gel. Bak.
Bak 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 bir tane daha var, bir tane daha var.
Bırakın lan beni.
Ben ben hayvan severim.
Gezen.
Bu gezen tavuk.
Aa.
Belli yani, gezen olduğu belli.
üç yüz altmış iki tane.
beş elli altı var Ersin burada.
Verebilirim.
Kaç? üç yüz mü?
üç yüz, üç yüz altmış iki.
Vay, ben de diyorum ki ekibimi ısıtmak için böyle ağaç keseyim.
Attım buraya. Gel gel. Bak. Gel gel.
Odunları doğrayayım. Neyse.
Biz şimdi ne zaman ateş yakacağız?
Seni hiç alakadar etmez.
<laughs>
Beyler sizi kısa yoldan götürürüm isterseniz. Hop, burada bir kısa yol biliyordum. Evet. Ha, bu kadar.
Mükemmel.
Daha çok ısınmak istiyorsan molotofumuz var. Beyler canınız gidiyor değil mi şimdi?
Aa Ersin canımız ne yapacağız?
Nerede?
Öleceğiz.
Ağaç dalı.
Ağaç dalı atmam lazım.
Anlamadım.
Ağaç dalı atmam lazım.
Aa,
Ah!
Beyler.
aa düştü.
Serkan. <laughs>
Beyler o et.
Bu ne?
Zehirlendi galiba.
Ya tavuk.
<laughs> Allah, ben öldüm.
Yanıyor yanıyor.
Beyler biri beni alabilir mi? Pistten.
Azıcık. Benim canım niye gitmiyor? Ben tavuk yedim ondan mı acaba?
Oo dışarısı esiyor ha. Oo.
Bakayım.
Tamam abi.
Oo her yer yanıyor. Haritaya baksanıza.
Millet kendine
Aa, bizim araç kısa yolda kaldı ya.
İçerideler.
Bu ne lan? Tavuk var burada. Allah yanıyorum. Neyse bu soğuk günlerde iyi gider ya bu yanma.
Aa tavuk.
<laughs> Tavuk tava alıyor ya. <laughs>
Tavuğu ne yapacağız? Lan.
Bence ona vuramıyoruz sanki ama.
Onur sen mi aldın tavuğu?
Aynen abi, açlıktan ölüyoruz ya.
Ha.
<laughs> Şu İHA'yı bir kullanıyorum beyler.
Yukarı getir.
Bende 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 öl patlatmayın ha. Beyler burada drop var.
Lan.
Şey drone drone. Tam patlattım onu, yakınlarda adam.
O benim drone'ummuş ya.
Ne?
Lan.
<laughs>
Aynen ama araç var mı bu haritada? O da var işte.
Var var var. Var geldik ya. Kısa yol kullanacaktım ya, takıldı.
Ha.